Hocam merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler hocam. Bugün sizinle sonunun son programı olduğu için biraz yeni yılı konuşmak istiyoruz. Farklı açılardan bakmak mümkün. Bir açıdan bakıldığında geçmiş yılın muhasebesi gibi akla geliyor. Bir başka açıdan baktığımızda geleceğe yönelik umutlarımız var mı, ümitlerimiz var mı, bizi neler heyecanlandırıyor, yeni yıl acaba e, neler getirecek, biz ona neler katacağız, belki böyle bakabiliriz. Bir başka açıdan baktığımızda ekonomik hareketlilik önemli, esnaflar bu açıdan belki e, bakıyorlar. E, bir kısım insanlarımız da işin eğlence tarafıyla ilgili zaman zaman da e, işte alkol kullanımı, doz aşımı, ertesi gün gazetelere yansıyan haberler hepsini biliyoruz. Ve en sonunda da bir piyango çılgınlığı, bir şans oyunu çılgınlığı. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde bize neler anlatırsınız? Trafik kazalarını da unutmamak lazım. Ee, bir bakıma yeni yıl çılgınlığı da diyebileceğimiz, beklentiler diyebileceğimiz duruma siz nasıl bakıyorsunuz efendim? Nereden bakmamız doğru daha doğrusu?
<clears throat> E, bu konuda tabii e, yeni yıl, <clears throat> yılbaşı e, ve bunun bu geleneğin oluşmasında e, iki bin sene önceki e, e, çıkış felsefesine bakarsak eğer, biliyorsunuz yirmi altı Aralık'ta asıl e, Hazreti İsa'nın e, e, doğum günüyle ilgili, yani Hristiyanlığın o kutsal günleriyle ilgili tören yapıldı.
Evet.
E, yılbaşının başlaması da bununla ilgili, takvimin başlaması. Bu aslında e, bir bakıma bir e, bir öğretinin e, ifade edildiği bir semboldür bu. Bir semboldür. Ve burada genellikle bu tarz öğretilerde e, arka planda şu vardır. Yani kişi e, bir sene geçtikten sonra e, bir senelik e, geçmişiyle ilgili dur, düşün, yeniden başla e, felsefesi vardır. Yani herhangi bir olaya, geçmiş bir yılla muhasebe yapmaya, ki, ki olumlu yönlerle, olumsuz yönlerle yüzleşmeye ve kendini yeniden e, yapılandırmaya, yeniden başlamaya bir e, sorgulama dönemi vardır. Yani arkasındaki e, felsefi e, e, gizli e, mesaj budur e, aslında bu gibi programlarda.
Evet.
E, bu nedenle bu e, ki insanlığın kendini yenilemesi, e, senede e, bir defa e, e, birikimlerini gözden geçirmesi ve kendisini belli bir amaca yönelik e, tazelendirmesi için, güçlendirmesi için bir gün olması gerekirken bu gelenek asırlar içerisinde bir eğlence alışkanlığına <clears throat> dönüşmüş.
Evet.
Yani bir, sadece e, kişinin e, bazı zevklerini tatmin etmeye yönelmiş. Bu e, <clears throat> aslında bu yönünü e, göz ardı ediyoruz bu. Tabii insanın da eğlenmeye hakkı var. Yani belli günlerde <clears throat> eğlenmesi de o insan için e, bir e, olaması gereken, o da psikolojik ihtiyaçlardan birisidir. Ama burada öncelikleri değiştirip yaşam amacı sanki zevk peşinde koşmak gibi olan kapital sistem maalesef yılbaşını da tüketim çılgınlığının bir sembolü haline getirdi. Aslında yılbaşı bir bakıma insanın kendi iç keşif yolculuğunda yani yeniden bazı şeylere yeniden başlaması demek. Ama kapital sistem Hristiyanlıkla hiç ilgisi olmayan bir şekilde e, bunu da e, senenin e, onlarca bir senede günler yaparak işte sevgililer günü, kadınlar günü, babalar günü, anneler günü derken her günde bir süre alışverişe insanları sevk ediyor. İhtiyacı olsan olmadan e, alışveriş yapıyor ve insanları e, gönüllü itaatle insanları e, gönüllü tüketim yaptırıyor. Bu kapital sistemin e, sembollerinden birisidir e, yılbaşı. Yani bu yılbaşında eğlenmek isteyenler eğlensinler ama e, hem bir taraftan e, küreselleşme karşıtı olup bir taraftan da e, sömürgeciliğe karşı olup daha sonra da e, bu, bu tarz e, kültürü olmayan e, yollara, e, eğlencelere başvurmak e, bir bakıma kendi kendini kandırmak gibi e, düşünmek gerekir.
Evet.
<clears throat> Yani bu nedenle bu bu tarzdaki eğlencelerde ideal eğlenme, yani aileyle birlikte olan eğlenme olması gerekir. Hatta Anadolu'da yani bizim geçmişteki çocukluk dönemlerimizde yılbaşı eğlencelerini işte anneler, babalar, çocuklar farklı bir arada bir araya gelerek o yani yılbaşını kendi kültürümüze uygun hale çevirmiştik. Yani çocukların da içinde olduğu, ailenin de içinde olduğu bir, bir beraberlik şekline dönüştürmüştük. Yani bu nedenle bu e, yılbaşındaki bu e, eğlenceyi e, ailenin bir araya geleceği bir eğlence haline dönüştürebilmek ve bir taraftan da geçmişle ilgili e, psikolojik e, anlamlar neler çıkarabiliriz? E, yeni yeni hayatımıza yeni güzel şeyler neler katabiliriz? Önümüzdeki yıl bizi neler bekliyor? E, gelecek projeksiyonumuz nedir? Bunlarla ilgili bir e, amaç da olmalı diye düşünüyorum. Sadece e, kültür, kültürsüz bir eğlenmeyle geçirmek e, kendimizi kandırmaktır diye düşünüyorum. Bu eğlencenin de muhakkak bir kültürü olması lazım. E, özetle e, aklıma gelen bunlar yeni yılla ilgili, e, yeni yıl e, geçişle ilgili e, söyleyebileceğim.
Çok teşekkür ederiz efendim katkınız için.
Rica ederim.
İyi geceler diliyoruz. Sağ olunuz.
İyi, size de iyi geceler.
Sağ olun.